Merhabalar sevgili Aslan Burcu dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Ağustos ayı tarot açılımı ile karşınızdayım sevgili dostlar. Evet, hemen e, açılımımıza başlayalım. Sizler enerjilerinizi gönderin, dileklerinizi, niyetlerinizi tutun bu arada. E, ve sevgili arkadaşlarım, kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Ee, sevgili dostlar, hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ve kartlarımı karıştırıyorum Aslan Burcu dostlarım niyetine. Evet. Evet arkadaşlar. Kartlarımızı açalım ve başlayalım değil mi arkadaşlar? <clears throat> Evet sevgili dostlarım, hemen başlıyoruz yorumlarımıza. Şöyle yapalım tam olarak hepsini siz de görebilin. Evet. Aslan Burcu dostlarım. Şimdi çalışmalara devam ediyorsunuz, mücadeleye devam ediyorsunuz. Özellikle iş yerinde işinizle ilgili verdiğiniz bir mücadele var. Rakiplerinizle verdiğiniz sıkı bir mücadele var. Aynı zamanda böyle ayağınıza takılan taşlar da var arkadaşlar. Etrafınıza dikkatli bakın. Kendi işini yapan arkadaşlarım, ee, ortağı olan arkadaşlarım, iş arkadaşlarınıza da aynı şekilde şöyle birazcık daha gözlerinizi dikkatle açmakta fayda var diyorum. Çalışmalarınızın, çabalamalarınızın karşılığını alacaksınız. Ee, eğer aranızda e, kariyeriyle ilgili bir değişim, gelişim bekleyen dostlarım var ise Ağustos ayı içerisinde olacak inşallah sevgili dostlar. E, yönetici olmak istiyorum, yöneten olmak istiyorum, baş, baştaki kişi olmak istiyorum diyorsanız ve bunun için bir mücadele verdiyseniz ve kariyerinizde bir yükseliş bekliyorsanız evet olacak inşallah sevgili dostlarım. Yalnızca bu süreç sizin için biraz zor olabilir. Etrafınızda gerçekten kıskanan insanlar çok fazla, özellikle işle alakalı konularda e, dikkatli olmanızda fayda var arkadaşlar. Aynı zamanda genel olarak hayatınıza bakın, aileden de olabilir, yakın çevreden de olabilir. Negatif etkili bir insan görüyorum. E, sizi birazcık düşürüyor, olumsuz bir enerji veriyor. Aile içerisinde de yaşıyor olabilirsiniz bunu sevgili dostlar.
Veya iş yerinizde veya arkadaş çevrenizde de yaşıyor olabilirsiniz. Bu kişinin size yaptıklarına artık tahammülünüz kalmamış. Ama sessiz kalıyorsunuz. Sessiz ve sakince beklediğiniz bir şey var. İşte o beklediğiniz şeyden sonra zaten bu insanın etkisinden kurtulacaksınız. Nedir? Ben belli bir zamanı bekliyorum. Buradan gideceğim zaten. Bu işi değiştireceğim ya da bu evi değiştireceğim. Ee, beklentiniz var arkadaşlar ve beklediğiniz şeyle ilgili de şöyle bir şey söylemek istiyorum ki iki aylık bir süreç kalmış. İki ay, en fazla iki aydan sabredeceksiniz ve bu kişi, size rahatsızlık veren kişi kimse onun etkisinden artık kurtulacaksınız dostlarım. Elinize geçecek güzel bir para var. E, bu parayı değerlendirmek konusunda çok dikkatli olmanız gerekiyor. Bir kararsızlık süreci yaşayabilirsiniz. Doğru kararı almak için sevdiklerinize danışabilirsiniz. E, gerçekten güvendiğiniz insanlar varsa eğer ailenizden, eşiniz olur, ailenizden birisi olur veya çok yakın bir dostunuz olur. E, böyle bir fikir alışverişi yapabilirsiniz. Çünkü parayı değerlendirmekle ilgili biraz e, kararsız kalacaksınız bu süreçte sevgili dostlarım. Evet, özel hayatınızla ilgili ise şunu söyleyebilirim. Biraz böyle e, tam olarak ne istediğini bilmeyen bir partnerle uğraşıyorsunuz sanki sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım. Tam olarak ne istediğini bilmiyor derken, evet, size vaatlerde bulunuyor olabilir. Vaatlerini gerçekleştirmiyor olabilir veya bir gün sizin yanınızda olur, iki gün ulaşamazsınız gibi gibi böyle bir partnerin enerjisini hissedebiliyorum üzerinizde. Ve özel hayatınızda bu kişiyle ilgili sanki böyle etrafınızdaki insanlara açıklama yapmak durumunda kalıyorsunuz. Sizi zor durumda bırakan da bir partner olduğunu görüyorum arkadaşlar. Sanki vaatleriyle siz de e, çevrenize konuşuyorsunuz ama partneriniz sizi yarım bırakıyor ve bir şekilde bu e, insanlara açıklama yapamıyorsunuz. Kendinizi zor durumda hissediyorsunuz. Zaman zaman partner etkisiyle evli olan arkadaşlarım için de aynı şekilde bir e, gidişatta bir düzensizlik var. Yani e, iletişimde bir sıkıntı var. Partnerin vaatlerini yerine getirmediğini görüyorum. Üzerine düşen sorumlulukları yerine getirmediğini görüyorum arkadaşlar. Etrafa karşı böyle bir görüntü olduğu için biraz canınız sıkılıyor. Ee, bekar olan arkadaşlarım, bekar olan aslan burcu arkadaşlarım, e, yakın çevrenizden hadi artık evlen, evlenmiyor musun, neden kimse yok hayatında gibi e, baskılar görebilirsiniz Ağustos ayı içerisinde. E, ama e, çok da böyle hani üzerinde durmayacaksınız. Çünkü üzerinde durursanız streslenebilirsiniz sevgili dostlar. E, bir kişi hayatınızda bir insan, bakın sevdiğiniz bir insana Bir konuda ışık tutuyorsunuz. Onu ona doğruyu göstermeye çalışıyorsunuz. Yapması gerekeni anlatmaya çalışıyorsunuz. Bu sizin sevdiğiniz biri. Ona zarar gelmesini istemiyorsunuz. Karşınızdaki kişinin sizi dinlemesi için belki bir ay boyunca bu mücadeleyi vereceksiniz. Onun zarar görmemesi için ve sonunda inşallah istediğiniz gibi olacak arkadaşlar. Ve diyorum ki beş vade, beş hafta, beş ay, en geç beş aylık bir süreç içerisinde ise toplu bir para bekliyorum. Şöyle bir beklediğim bir şey var, bir miras bekliyorum, bir ev alacağım, onunla ilgili haber bekliyorum gibi gibi. Bir beklentiniz varsa beş vadelik bir süreç kalmış. beş hafta en geç beş aylık bir süreç kalmış sevgili Aslan Burcu dostlarım. Evet, şimdi devam edelim sorularımızla. Şöyle kartlarımı alıyorum. Evet dostlar, ilk olarak iş ve kariyerle ilgili bakalım neler olacak Aslan Burcu dostlarımızın hayatında. Şöyle, zaten genel açılımımızda iş ve kariyerle ilgili e, bize mesajlar verdi kartlarımız ama şöyle bir bakalım başka neler göreceğiz. Şimdi iş e, ve kariyerle ilgili bakın, mücadelesi olan arkadaşlarım var demiştim zaten. Bazı şeyler kötü gidiyorsa eğer onları toparlamak için odaklanacaksınız arkadaşlar. Kötü giden şeyleri toparlamak için odaklanacaksınız. Bekletiyorsanız eğer, askıya alıyorsanız, yarın yaparım, yarın hallederim diyorsanız demeyin. Bir an önce toparlamak için harekete geçin. Ee, bazı Aslan Burcu dostlarım, etrafınızdaki gözler üzerinizde, iş yerinde bakın. Ee, insanlara çok açık vermemeye çalışın. Siz biliyorsunuz zaten. Ee, o yüzden toparlamaya başlamanız gerekiyor bir an önce ve güzel bir kutlama yapacaksınız işle ilgili bir konuda. Yeni bir iş başvurusunda bulunduysanız olacak inşallah Ağustos ayı içerisinde veya dediğim gibi ilk başta dediğim gibi kariyerinde bir yükselme bekleyen arkadaşlarım varsa eğer, evet onlar için de güzel müjdeli haberler olacak Ağustos ayında sevgili arkadaşlarım. Şimdi devam edelim. Evlilik ve ilişkilerle ilgili açalım kartlarımızı. Şimdi evet, az önceki açılımımızda da söylediğim gibi böyle biraz e, Bekleten bir partner, bekleten bir partner sabrınızı zorlamaya başlamış arkadaşlar. E, vazgeçtiniz, geçeceksiniz. Onun o tutarsız davranışları sizi biraz zorluyor. E, sanki böyle kenara çekilmiş, öylece duran, iletişim kuramadığınız bir kişi olarak görüyorum dostlarım. Bir kez daha konuşmayı deneyebilirsiniz ama artık sabrımın da son noktasındayım diyeceksiniz partnerinize sevgili arkadaşlar. Aklındaki kişi açılımımızı yapalım. Aklınızdaki kişiyle ilgili bakalım neler var. Evet. Aklınızdaki kişi sizi üzmüş arkadaşlar. Ee, bir üzüntü duyuyorsunuz. Sözleriyle yaralamış. Aslında bu sözleriyle yaralama diyorum ama karşılıklı olmuş sanki. Siz de yaralamışsınız, o da yaralamış. Ee, güzel giden bir şey sanki bir anda onun onun nedeniyle, onun yaptığı bir şeyle mahvolmuş ve siz de kendinizi tutamamış, bazı sözler sarf etmiş olabilirsiniz. O da aynı şekilde. Üzülüyorsunuz, üzüntü duyuyorsunuz ama üzüntü duymayın dostlarım, merak etmeyin. En çok iki aylık bir süreç içerisinde bir arada olacaksınız. Aklınızdaki insanla birlikte kırgınlığınız geçecek, e, sular durulacak inşallah diyorum. Bir arada olacaksınız. Bu kişinin size bir adımı olacak en geç iki ay içerisinde. Evet sevgili dostlar, kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum hepinize. İnstagram hesabım Yıldız ile Falname. Bana oradan da ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.